Sabahın yedisinden beri aynı böyleyiz işte. Yediden beri. Ya dedim bak bir haftadır bahçelerde doğru güzel kiraz yok bu sene bizi. Ağacın birinde varsa birinde yok ama bunun dolu maşallah. Bak bir haftadır bunun şeyinden para kazanıyor millet bak. Maşallah maşallah Allah buna vermiş.
Ben Hadim Gerez Mahalle Muhtarı Süleyman Yaşar. Ee, kirazcılıkla uğraşıyoruz. Ee, Gerez Mahallesi'nin muhtarıyım şimdilik bu dönem. Bizim Gerez Mahallesi'nin vatandaşları kiraz, patates, e, üzüm bizim bunlar burada yetişiyor. Kirazın en iyi yetişeceği rakımlar bin altı yüzden üzeri bin sekiz yüz, iki bin rakımları. Bizim buradan daha yüksek. Burası bin sekiz yüz, iki bin rakımlı yerlerimiz var yayla. Daha yeni kiraz veriyor. E, kirazcılık gerçekten zor bir iş. E, vatandaş alın teriyle kazanıyor ama çok zayıf bir para ediyor. Parası az olduğu için vatandaş gerçekten zorlanıyor. Biliyorsun gübremiz durumu belli. Susuz yetişiyor buralarda. Ama susuz olduğu halde bazı sulanan yerlerden çok çok iyidir kirazımız. Kalite güzel. Kirazı topladığımız gibi göndermiyoruz. Bunu seçiyoruz. Ee, bire, ikiye, üçe sınıflara ayırıyoruz. Kalitelerini yemek için vatandaşa, müşterilerimize gönderiyoruz. Onlar da afiyetle yiyebilir. Herhangi bir hiçbir sıkıntısı yok. Biz nasıl yersek burada onlar da helal hoş olsun yiyor. Bu şekil böyle bir geçim kaynağımız var. Bizim burada yaklaşık iki yüz hane var. Sadece iki yüz hane değil, göç edip Konya'da oturup arazisi olup onlar da buralardan alıyor, geçiniyor.
Yaklaşık işte iki yüz hane burada. Geneli kirazcılıkla uğraşır. E, bu yıl biraz e, zayıf. Çünkü üşüme yaptı baharın. Onun için halk belli yani aldığı cüzi bir para şimdi. Ve Allah'a şükür vatandaş böyle kendini geçinip gidiyor. Kırsal bölge buralar. Vatandaş başka da yapacağımız bir şey yok. Bu tür şeylerle uğraşıyoruz. Kirazın çeşidi e, Salihli bizim burada. Şimdi yeni Ziraat dokuz yüz, Sivitat bunlar çıktı. Beyaz kiraz var. Vişne. En tutulanı Ziraat dokuz yüz, Salihli. Kaliteli olarak. E, Sivitat biraz daha kalite gösteriyor ama sapı onların küçük, kısa. Rejina var. Rejinalar daha ermez. Bundan on beş gün geceriyor. O da ayrı bir şey. Çünkü aynı anda bitmiyor. Bu kiraz bir ay içinde biterse bir on beş yirmi gün sonra da onlar yetişiyor tekrar. Öyle bir özelliği var kirazın da. İhracata veriyoruz. Artı İstanbul'a veriyoruz. E, hal dükkanlarına. Onlar da marketlere sunuyor. Genelliği Gerez'in, Gerez Mahallesi'nin kirazı yurt dışına gidiyor. Hollanda, Fransa, Almanya buralara. Şeye gidiyor, Japonya. Kuraklıkla sayın vekillerimle görüştük. Allah razı olsun. Destek çıkıyorlar. Ee, bizim bir gölet şeyimiz var. Onu da yapacaklar inşallah. Onu da yaparlarsa bu Gerez halkı zaten hep duacı, dua ediyor ve hep vatandaş işiyle gücüyle uğraşıyor ve göçü de durdurmuş olacağız bu sırada. Halk yerinde kalıp çalışmış olacak. Benim bir oğlum var, çocuğum. Allah bağışlasın. Ee, eşim var işte. Kardeşlerim var. Biz e, sekiz kardeşiz. Birimiz yurt dışında, birimiz Nazilli'de, diğerimiz burada. Gerez Mahallesi'nde. E, tabii biz göçü durduralım diye gitmek istemedik. Onlar daha önce bu kiraz az olduğu için burada gittiler. Çünkü geçim kaynağı biraz zordu. Şimdi yavaş yavaş düzeldi geçim kaynakları. Vatandaş, kardeşlerim burada. Babam yok, rahmetli oldu. Burada gençleri tutabilmek için bir iş yerleri, iş sahası açılması lazım. Onlar olmadığı için gençler artık okuyor. Okuduğu için de meslek sahibi oluyor, çekip gidiyor. Evlenen zaten gidiyor. Gençler de gidiyor. Dur diyemezsin tabii kimseye ama şu durumda dediğim gibi inşallah sağ olsun, Allah razı olsun sayın vekillerimizden bu göletimizi de yaparsa, yapıldığından sonra burası bambaşka bir yer olacak ve göçen vatandaşlar geriye gelecek. Şu an hazırlıklı vaziyette vatandaş ev yerlerini hazırlıyor şu an. Buranın havası, sağlıklı bir yaşam, E, vatandaş orada biliyorsun egzozdan şeyden e, artık rahatsız oluyor. Onun için emekli olan, burada da az bir bahçesi olan, ta arazisi olan bir şeyler dikip ekip burada geçim kaynağı olunca burada kalıyor ve rahat oluyor. E, şu an artık araç gereci olduğu için, makineler olduğu için eskiden bizim atalarımız, biz, ben de kendim de yaptım. Kazma kürekle diktik bunları. Şimdi makinelerle kazarsın, evet, yumuşatırsın, klizme yaparsın. Çok rahat. Yaşam artık bu ile kırsal bölgelerde çok çok iyi olmaya başladı. Vatandaş sağlığını, mesela bizim üç dört tane kalpten rahatsız arkadaşımız var. Köye geliyor, üç ay kalıp gidiyor. O üç ay bana bir yıl yetiyor der. Oksijeni bol. Zaten bir tarafımız ormana dayalı. Bu kirazı on beş yirmi günde bitirmek gerekiyor. Başladı mıydı? En fazla. Ondan sonra işte siyahlaşır, artık bozulmaya döner. Ee, bunu gönderdiği zaman buzhanede durabiliyor. Bir ay. Ondan sonra sunabilir hizmete, yemek için. Kirazın faydaları biz hep eskiden beri de deniliyor bu. Beş tanesi bir aspirin yerine geçer. Kan inceldir. Bazı hastalıkların önünü keser. Yani kanser türü şeylerin e, belini büküyor kiraz. Öyle bir şey var. Yen, yen, yenin, de, deneyin. Bunlar gerçektir yani. Bu kirazların e, tabanları biz deli kiraz deriz. Anaçları var. Şuradan aşılıyoruz bunların. Şurası bunların aşı. Altı deli kiraz. Üstünü buradan aşılamış oluyoruz. Yavrusu bunlar. Tabi bu biraz büyüdü müydü? Bunun da tohumlaşması için, meyveyi daha iyi vermesi için şu beyaz kirazı bak haricen buradan aşılamış oluyoruz dalından. Ee, burası işte gözüküyor. Bu buna tohumlaştırıyor, döllüyor. Kirazımızın verimi daha çok artıyor. Onun için her ağaçta böyle bir tane yapıldığı zaman çok güzel oluyor. Ağacımız, kirazımız ziraat dokuz yüz. Bu yıl biraz az olduğu için ama çok güzel bir kalite yapıyor. Bu kiraz ağacımız Salihli, meyvesini de gösterebilirim. Salihli gerçekten güzel kalite yapan, otuz otuz iki kalibre yapan bir ağacımız. Bu ağacımız da ziraat dokuz yüz. Aynı kaliteyi bunlar da yapıyor. Bundan bahçede en az iki yüz üç yüz tane var. Diğer kalan yedi sekiz yüz ağacımız da Salihli. İçlerinde beyaz kirazımız da var tabii ki. Ama hiçbir zaman ayırt edilmiyor. Kalite olarak ikisi de aynıdır. Biz e, şeylerinden biliyoruz, gözlerinden. E, Ziraat dokuz yüz hep bir takım olur. Sık vermez hiçbir zaman. Seyrek olur. Kalite hep aynıdır. Ama Salihli her zaman çok olur. Onun kalitesi tabii ötekine baka biraz zayıf olur. Yalnız verimi fazla olur.
Bunun da güçlü olması için bu çöplerin yeşil olması lazım. Bak görüyorsunuz. Çöpler yeşil ve kalındır yani. Bu kirazı besleyen çöpleridir. Çöpler sağlıklı olursa kiraz her zaman kaliteyi yapar. Bu toprağı güzün Kasım aylarında sürüyoruz. Çünkü gübresini de atıyoruz. Gübre atmadığı zaman hiçbir şey olmaz. Organik gübre atıyoruz genellikle. Güzün sürdüğümüz e, kar yağmur yağdığı zaman toprağa çabuk öyer. Çabuk öydüğü için toprak suyunu alır, ağaçlarımız rahata kavuşur. Bir de baharın Mart, Nisan aylarında yapıyoruz. Toprağın üstündeki çatlamaları önlediğimiz için toprak altındaki nemi yukarı vermez. Nemli kalır, ağaçlarımızın da işi yarar yani ağaçların köküne. Bu ağacımız biraz rahatsızlanmış. Rahatsızlandığı da taban kökten geliyor. Kökün buradan gözüküyor zaten rahatsız olduğu. Kurtarabilir miyiz diye beyaz kirazla vurduk ama maalesef bu ağaç kurtarmamız güç. Artık bitiyor ömrü. Ne varsa kirazı zayıf olduğu için veriyor. Bu güçlü olsaydı bu kadar kiraz olmazdı bunun üzerinde. Kendini artık meyveye feda etmiş. Böyle bir ağaçların da yapısı var her zaman. Kuruyacak ağaç kendinin meyvesini çok verir. Bu kiraz bizim bu yörenin belki yüz yılda, yüz yıldan daha öncenin e, tarihi kirazlardan. Biz bunların köklerinden süyen fidanları anaç olarak kullanıyoruz. Kolay kolay hastalık vermez. E, kendine öz bir şey. Kalite olarak böyle gözüküyor. Çok tatlı. Eskiden bütün mahallelere bunları satmaya giderdik. Dedem e, rahmetli falan, ben çocuktum. Unla, bulgurla değişirdik. Tabi o zaman maddi durum vatandaşın zayıf. Ve çok güzel tadı var. İyi bir kiraz. Bazı bahçelere böyle bırakıyoruz ki kurtlar, kuşlar da nasibini alsın diye. Allah da veriyor, görüyorsunuz. Her tarafı yaprağından çok kiraz oluyor. Her bahçede böyle bir şeyin bulunması çok iyidir. Bunların bereketini Allah öbür ağaçlara veriyor. Kurtlar, kuşlar dua ediyor. Ee, kışa kalmıyor ama son Kasım aylarına kadar dalında kalmasa yere dökülüyor. Yerde kurusunu yiyor bunların. Her hayvan, her canlı yiyebiliyor bundan. Sadece kuş değil, diğer hayvanlar da dibinden nasibini alıyor bunların. Şu an kirazı seçiyoruz. Kalite farkı birinci, ikinci sınıf.
Şimdi şu seçilen mal birinci sınıfımız. E, bunun içinde küçükleri var. Küçükleri de ikinci sınıf. Şunları da ikinci sınıf olarak ayırıyoruz. Buraya veriyoruz. E, içinde kuş yeniği varsa onu da atıyoruz ıskartaya. Onu seriyoruz damlara, kuruyor. Eğer bunları yapmazsak vatandaşımız kirazları alırken e, rahat alım yapmaz. Onun için vatandaşın da yemesine temiz sunalım diyerekten böyle bir seçenek yapıyoruz devamlı. Bunları kuşlar yiyor bu şekil. Bunlara da dikkatlice bakıyoruz. Kesinlikle satılacak, gönderilecek, ihracata olacak kirazların içine bırakmıyoruz bunları. Bunlar hep bizde kalır.
Sapların diri kalması. Raf ömrünün uzun olması için sapların kurumaması için yapmış ol, yap, yapmış olduğumuz bir işlem bu.
Fiyatlar bu inceler Rusya'ya gidiyor, kalınlar Almanya'ya, Fransa'ya, İtalya'ya, her yere gidiyor. Onlar da belirli.